Alzheimer hastalığında suyun faydaları, bunu da ifade etmiş Sayın Doktor Fereydoon Batmanghelidj. Kanaatime göre beyin hücrelerinin su kaybetmesi Alzheimer hastalığının ana nedenidir diyor. Uzun süreli su kaybında beyin hücreleri suyu çekmeye başlamaktadır. Çünkü değerli arkadaşlarım, beyin insan vücudunun komutanıdır. Her şeyi, bütün idare elindedir. Çünkü beyin öyle kurgulanmıştır ki beyin en son ölen organımızdır. Bütün dokularda, duyulardaki bütün gıdaları alıp beyin en sonunda ölenidir. Onun için önce kendisini düşünür beyin. Ve burada da susuzluk, yani yeterli su içmediğimiz zaman bütün organlardan suyu alıkor, beyin kendisine yönlendirir. O nedenle de hep kendi yaşaması lazımdır beyin. İşte burada da biz uzun süreli su kaybında beyin hücreleri suyu çekmeye başlar. Çünkü bu da şuna benzer. Taze eriğin kuru eriğe dönüşmesini düşünün. Ne yazık ki su kaybında beyin hücreleri pek çok fonksiyonunu da kaybetmektedir. Yani o buruşmayla bütün vücudu kumanda eden noktalarda su azaldıkça çeşitli hastalıklar ortaya çıkıyor. Mesela Alzheimer hastalığı ortaya çıkıyor. Batmangil bir hikayesini anlatıyor. Bir tıpçı arkadaşım, yani bir doktor arkadaşı kendinden bu su bilgisini alıyor. Bu bilgiyi yüreğinin derinliklerini hissederek Alzheimer hastalığına yakalanmış olan kardeşini onu her gün daha fazla kaliteli su içmeye zorlayarak tedavi etmeye başlatıyor. Kardeşinin hafızası yerine gelmeye başladığını görüyor. Düzelme birkaç hafta içinde fark edildiği de ortaya çıkıyor. Ya bu tamamen söylenenleri yapıp deneyerek ortaya çıkan ve sonuçta da insan mutluluğu. Hakikaten bazı şeyleri insan yaşamayınca anlamıyor. Kendi hayatından. Sayın Başkan'a da anlatmışımdır. Hepsinde de anlatıyorum. Değerli arkadaşlarım, insanlara hasta olup da iyi olma olayı şaka gibi geliyor ama bu iş şaka değil. İnanın ben şu Alkami ile 8 tane hastalığımı yendim. İnanın hiç kimseye de doğru ciddi olarak anlatamıyorum. Çünkü inanamıyorlar. Ben buralara gelişimin sebebi inanın hep çare aradığımda. 7-8 tane yüksek tansiyonum, şurada saydığım bütün hastalıkları yaşadım ve sonuç hele hele en son olay prostat kanserimdir. Nitekim Allah kimseye göstermesin. Hasta ve çaresiz kalın, hasta olunca insan çaresiz kalıyor.
Dünyanın bir anda karardığını görüyor. Onun için tavsiye ederim, siz de bu konuları inceleyin. Evet, vücut dolaşımındaki aşırı bir, Alzheimer'da en önemli şey susuzluk. İkincisi değerli arkadaşlarım, vücut dolaşımındaki aşırı alüminyum içeren gıda alma, rafine tuz, rafine sofra tuzu, alüminyum tencere, çaydanlık, fırında folyo. O fırında folyoda balık kızarma, patates falan korkunç bir şey. Sakın ola yapmayın. Bütün alüminyum sizin vücudunuza geçiyor. O bilimsel ortaya konmuş bir şey. Özellikle Alzheimer türü hastalarda hızlandırıcı faktör olduğu kesin bir şekilde ispatlanmıştır diyor Ferit Batmangil'de de. İşte Ferit Batmangil'in bu söyleminden hareket ederek yapacağım şey kaliteli suyumuzu günde 10 bardak içerek işte Alzheimer'da bile ciddi aşamalar elde edeceğimizi göreceksiniz. Evet.